Arkadaşlar, tamam anne. Arkadaşlar bugün Prudence'ı çizdim. Sadece sen ayna. Göremiyorum. Heh. Ee, Prudence'ın introsundaki ilk baştaki şey. Eğer böyle videolar yani arkadaşlar bunda can sıkıntısı yapın. İnşallah YouTube yorumları kapatmaz. Evet, Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesi için de tabii ki. Yani ben yorumları kapandığında YouTube tam bilemiyorum. Kim ne istiyor, kim ne bilmiyor. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Birazdan da dışarı çıkacağız parka. Voleybolla oynayacağım. Yani bu kadar. Şarkı bitti. Bu e, B T S'in şarkısı bu arada. B T S Idol. Bir dakika. Idol gördüğünüz gibi. Yani bu kadar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.